Merhaba arkadaşlar, bugün benim adım Kamil. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2 hangi program ile hile yapılır onu göstereceğim. İndirme linkini vereceğim. Şimdi şöyle bir yapalım. Şu kalsın. Benden. Yani bu. Şu program. Burayı yazıyorsunuz. Şuradan seçiyorsunuz dosyayı. Euro Truck. Hani açık olmadığı için belli değil oyun. Buradan yapıyorsunuz. Şimdi ilk önce şuraya Google'ı açıp CH 6.2 indir. 6.2 indirmemiz gerekiyor arkadaşlar, yoksa olmuyor. Hani ben 6.4'ü yaptım, olmadı. Öyle yapalım. Burada şuna bastığınız yere, şu yeşil yere bastığınız zaman basalım. Gelecek. Geldi. Açıyorsunuz arkadaşlar, kuruyorsunuz ve giriyorsunuz. Yani bu kadar. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Girip şey yapıyorsunuz. Şey de bu. Ya videonun altına verin zaten arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.